Ben çok da beklediniz, sizi daha fazla bekletmek de istemiyorum. Vereceğiniz güçlü destek hepimiz için önemli. Çoluk çocuk katılımlarıyla güçlü bir destek vereceği inancındayım.
Allah sizden razı olsun. Selamun Aleyküm. Huzurunuzdayız. Hem Sayın Bakanımız, milletvekili arkadaşlarımız, burada belediye başkanımız, ilçe başkanımız. Niye huzurunuzdayız? Bir emanet verdiniz. Verdiğiniz emanet önemlidir. Bu dünya için de önemli, öteki dünya için de önemli. Verdiğiniz emanet sadece bir yönetmek ehliyeti adına bir emanet değil. Çoluğumuzun, çocuğumuzun hep birlikte geleceğe hazırlanması adına, kimsesizlere sahip çıkılması adına, eğer bir karmaşıklık varsa onun bitirilmesi adına, eğer bir anlaşmazlık varsa onun çözülmesi adına, eğer bir ağaç kuruyacaksa onu kurutmamak adına, eğer birinin bir derdi varsa o derdine el uzatma adına bir emanettir. Meseleleri sadece var olan makamlarımızla değerlendirmek bizi eksiğe götürür. Caminin imamı, hocası sadece orada namaz kıldırmakla yükümlü değildir. Çoluk çocuğumuzu emanet ettiğimizdir. Emin kişidir. Onun geleceğe hazırlanmasında, onun dini mübini İslam'ı öğrenmesinde çocuğumuzun amir kişidir. Haliyle, hareketiyle, tavrıyla, adımıyla, yürüyüşüyle, alışverişiyle örnek olan kişidir. Bizler de öyle olmak zorundayız. Yani üzerimizdeki görevler sadece meseleyi yapabilmek adına gerçekleştirdiğimiz görevler değil, büyük bir emaneti ve sorumluluğu taşıdığımız görevlerdir. Bu dünya ne kadardır? Şu kadar. Ahir uçsuz bucaksız. Biz bir imtihan dünyasındayız. Bir sınav dünyasında. İyi ile kötü arasında bir sınavdayız. Yoklukla zenginlik arasında bir sınavdayız. Kibirle tevazu arasında bir sınavdayız. Riya ile samimiyet arasında bir sınavdayız. Hepimiz bir sınavdayız. Ve Bir büyük medeniyetin hepimiz taşıyıcılarıyız. Şöyle zannederiz. İşte Dicle şu binalar var. Var. Sadece bu binalar yok. Yollar var. Sokaklar var. Camiler var. Medreseler var. Bize bırakılan okullar var. Onlar konuşurlar. Şu ağaç konuşur. Biz belki anlamayız ama konuşur. Dünya bugün nereye savrulduğu belli değil. Nereye de gittiği belli değil. Bize hava atıyorlardı. 50 yıllık, 100 yıllık planlar yapıyoruz. Hadi yap Almanya. Hadi yap İngiltere. Hadi yapın bakalım. İngiltere'de voleybol takımı gibi 30 günde başbakan değişiyor. Avrupa'nın tamamında bu kışın nasıl donmayacağız da ısınacağız endişesi içerisinde. Hani ne oldu 100 yıllık 50 yıllık planlarınız? Demek ki sadece Doğu'ya, Orta Doğu'ya, Orta Asya'ya, Balkanlara problemlerinizi ve sorunlarınızı yıkıp kendinizi bunlardan azade yoksun kıldığınız zaman işler bitmiyormuş demek. Sizin bir hesabınız var, bir de Allah'ın hesabı var. Mazlumları karşı karşıya bıraktığınız durum var. Irak'ı Amerika işgal ettiğinde demokrasi getireceğim dedi. Demokrasi mi getirdi? Karmaşıklık, siyasal istikrarsızlık, kaos, hepsi orada. Ya Suriye, milyonlarca insan evinden ayrıldı. Yemen, Libya, Lübnan, Afganistan'a Amerika vardığı zaman 17 bin hektar afyon, yani eroin üretilen madde üretiliyordu. O uçak kaçtı ya, ben Amerikalı olsam utanırım. Rezil bir fotoğraf. Koskoca Amerika, dünyaya meydan okuyan Amerika, uçağın nasıl kaçtığını gördünüz değil mi? Ve oradan çıkarken 300 bin hektar, 20 katı daha fazla eroin üreten tarlalar vardı. Hani demokrasi getiriyorsun? Hani huzur götürüyorsun? Hani barış götürüyorsun? Dünyada nerede bir Müslüman var? Onun başını sıkıntıya sokmak için ellerinden gelen her şeyi bugüne kadar yaptılar.